Efendim merhabalar, Tekirdağ'dan selamun aleyküm. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz kimi sevindiririz, kimi üzeriz diye bakmıyoruz. Kitabın ortasından doğru neyse onu anlatıyoruz. 2026 yılının iki yüzünü sizlere anlatacağım. 2026 gerçekten piyasalar için çok çalkantılı geçeceğe benziyor. İlk bölümde sakin, ikinci bölüm çok hareketli olacak. Peki neden? Onların hepsi bu videoda bulacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olarak, zil bildirim butonunu aktif ederek ve orada bir hype puanı var. Bir hype puanınızı alırız efendim. Hadi şöyle sımsıkı piyasa videosu başlasın. Efendim 2025 yılını biliyorsunuz zaten rekorlarla geçen bir 2025 yılı vardı. Gerekçeleri, nedenlerini sizlere dolu dolu anlattık. Gelelim 2026 yılında da belli ki ilk 6 ayında sıkı para politikası işleyecek, geçerli olacak. Ama işler 2026 yılının ikinci 6 ayına geldiği zaman arkadaşlar seçim hattı saatine gireceğiz. Bu neyi getirecek? Bu da kredilere ulaşmanın daha kolay olacağı bir dönemi ikinci yılın 6 ayında göreceğiz. Çünkü artık piyasalarda krediyi bekleyen, gerçekten ucuz krediye ulaşmayı bekleyen yüz binler var. Bu gerçek. 2025 yılı her ne kadar rekor yılı olsa da aynı oranla Almanya'nın nüfusuna göre bizim 3-4 katımız otomobil satılıyor. Oldukça genç, dinamik bir nüfusumuz var. Elbette ki talepler yüksek, talepler var. Bu da işte daha fazla bir otomobil almak için, en azından kredi yoluyla otomobil almak için bekleyenlerin gözleri kulakları kredilerin artık açılma evresinde olacak. Bu net. 2026 yılı 2025 yılının son bölümü gibi olmadı. 2026 yılı gerçekten oldukça hareketli başladı. 2026'ya bir girdik ama ne girme gerçekten. Biliyorsunuz ABD İran'a neredeyse savaş ilan ediyordu. İran'daki gelişmeleri gerekçe göstererek. Bu da altındaki hareketliliği arttırıyor. İnsanların altına yönelmesini böyle zamanlarda, böyle geleceği görünmeyen, ne olduğu belli olmayan bir sorun gördüğü zaman insanlar hemen kendini altında korumaya çalışıyor. Altın alayım ve yarın ne olacağını bilmiyorum. Gerçekten son dönemlerde dünyadaki gelişmeler buna gebeydi. İnsanımız da zaten altın yatırımını önemsiyor. 2025 yılında bir miktar altın ortaya çıkıp bozdurulup otomobildeki gelen rekorlar oradaki yatırımını artık değerlendirmesi gibi okuyabiliriz. Çünkü finansal anlamda bankalardan krediye ulaşılmadı. 2 milyonluk bir otomobilde alabildiğiniz 500 bin liralık bir kredi neredeyse tamamına yakın, yani 1.5 milyonu masaya koyduğunuz bir dönemde rekor geldi. 2026 yılında bu durum nasıl olacak? Yani bu dünyadaki gelişmeler, insanların altın alayım köşeye koyayım, Dünyadaki gelişmeler, biz nereye gideriz belli değil gibi bir öngörüde işte piyasaları kilitledi. Aslında sadece otomobil piyasasını değil, konutundan tekstiline, bakın günlük market pazar alışverişine kadar Ocak ayında böyle bir sakinledi. Bir anda ocağın ateşi adeta kapandı. Kısıldı demiyorum, bakın kapandı. Piyasalarda bir sakinlik, bir bekle gör durumu hakim. Bu da otomobil piyasasını nasıl yarayacak? Aslında bütün bunları anlatırken ben sizlere çok net bir tarih vereyim. Neden böyle oldu? Yani neden bir anda 140'la giden otomobil durdu? Neden sonuna kadar yanan bir ocak tamamen durdu? Bunun sebebi arkadaşlar asgari ücretin açıklandığı gün. Asgari ücretin açıklandığı gün piyasalar daha üstten, daha yüksek bir asgari ücret zammı bekliyordu. Ama zam düşük geldi. Zam düşük gelince insanlar elini birçok şeyden çekti. Çünkü artık günlük yaşamında igame edeceği kadar bir para eline geçiyor. Bunun neresine yatırım yapacak, neresine borçlanıp da bir taksite girecek? Bu gerçekten çok zor. Yani asgari ücretin açıklandığı tarihten itibaren bırakın konutu, otomobili, günlük yaşamdaki tekstilinden marketini, günlük ihtiyaçlarda bile bir duraksama, bir azalmayı görüyoruz. Yani herkes bunu yaşıyor. Bu videoyu izleyen herkes doğru, bu tarih geldi ve insanlar bazı şeylerden elini ayağını çekti diyor. Asgari ücret açıklandı, piyasa durdu dedik ya. İşte aslında bundan sonraki süreç sürecin tamamlayıcısı oluyor. Eğer bu satış adetlerine yansırsa o zaman zaten bayilerde, distribütörlerde ne yapıyor? Hedefledikleri otomobil satış adetlerine ulaşmak için kampanyaların dozunu artırıyor. Tam tersi durumda ne oluyor? Piyasada bir iştah var. Hız hiç kesmeden yolunda devam ediyorsa o zaman daha az kampanya, daha az fırsat demek. Çünkü piyasa herkes tuttuğu her ürünü satıyor anlamına geliyor. 2026 yılı 2025 yılının devamı gibi ilk 6 ayında, yani 2025 ve 2026 aslında birbirini takip eden bir süreçte gidiyor. Ama yılın ikinci 6 ayında, yani yılın sonunda biz bu şekilde görmeyeceğiz. O zaman şartlar değişecek. Yani krediler açıldığı zaman, sıkı para politikası ortadan kalktığı zaman daha farklı bir piyasa bekliyoruz. Her yıl engelli muafiyetindeki otomobiller satış adetlerini artırıyor. Ocak, Şubat. Çünkü 1 Ocak'ta yeni üst limit açıklanıyor ve yeni üst limit kullanılabilir oluyor. O getirecek. Peki ondan sonra yani normal ÖTV'li alımlarda nasıl bir satış adeti belirleyecek? Ondan sonraki piyasa zaten kendini belli ediyor. Şimdi gelelim son günlerin gerçekten çok konuşulan, otomobil piyasası deyince en çok konuşulan konusu, herkesin sorduğu, herkesin merak ettiği şu hurda teşviği.
20 yaşının üzerindeki otomobillerin hurda teşviğine ayrılacağı Instagram DM'me günde onlarca mesaj geliyor. Bu arada hatırlatmışken, Instagram demişken Otomobil Dünyası artık Instagram'da, mutlaka Instagram'da bizi takip edin. Kısa öz bilgileri Instagram'dan paylaşıyorum. Arkadaşlar hurda teşviği gerçekten son günlerde oldukça konuşulmaya, ulusal medyada yazılıp çizilmeye başladı. Sizler de merak edip soruyorsunuz. Abi hurda teşviğiyle ilgili gelişme yok mu? Hurda teşviği geliyormuş. Hurda teşviği meclisteymiş. Zaten arkadaşlar bir yılı aşkın bir süredir meclisteydi. MHP milletvekili meclise taşımıştı ama mecliste oylamaya alınmadı ama tekrar gündeme geldi. Onu söyleyebilirim. Bu da aslında kamuoyuyla alakalı. Diyoruz ya işte otomobil satış adetleriyle alakalı. Dünyadaki gelişmelerle alakalı. Yani her an her şey olabilir ama resmi bir şey yok. Yani zaten eğer otomobil binicisi kanalı diyorsak Otomobil Dünyası olarak biz kendimize, zaten böyle bir gelişme olsa ya gecenin kaçında olursa olsun onun videosunu biz paylaşırız ama sosyal medyada yasalaştı, yasalaşıyor gibi bir söylem hakim. Arkadaşlar şu an için öyle bir durum yok. Mecliste görüşülmesi bekleniyor. Yasa önerisi verildi doğru ama görüşülmedi. Karara bağlanmadı. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yasa önerisi tekrar gündeme gelirken vekil demiş ki ÖTV geliri kaybolur, ÖTV gelirinden oluruz diye korkmayın. Çünkü yeni otomobillerin MTV'si eski otomobillerin MTV'sinden fazla olacağı için ÖTV kaybını tolere etmiş olur. O yüzden korkmayın, bunu yasalaştırın. Hem yerli statüsündeki otomobillerin satışı artar hem de vatandaşlarımız gerçekten otomobile ulaşmış olur. 20 yaşından büyük hurda gibi otomobiller gerçekten trafikte hiçbir güvenliği olmayan otomobiller geziyor. Can taşıyor bu otomobiller. O yüzden hurda teşviğini biz de çok istiyoruz. Ama son gelişmeler böyle. İnternet sayfalarında tıklanma amaçlı birçok haber dolanıyor. Doğrusu bu arkadaşlar. Efendim gelelim ikinci ele. İkinci elde satılan otomobiller 5-6 yaşındaki otomobiller. Sıfıra yakın otomobiller, 1-2 yaşındaki otomobiller sıfırla tercih edilir. Zaten sıfır rekorunun gelme sebebi o. Yani sıfır otomobille ikinci elin makası olmadığı için insanlar sıfır otomobili tercih ediyor. 5-6 yaşındaki otomobillerde bir yoğunluk var. Ama daha fazla 15-20 yaşındaki otomobillerde de eskiye göre rağbet yok. Bunun da sebebi bakım masrafları, yedek parça masrafları, işçilik, ustalık bedelleri o vatandaşı korkutuyor. Yani almışken sıfır alayım, sıfır alamıyorsam 5-6 yaşındaki otomobili alayım ama gidip 15-20 yaşındaki otomobili alıp ne kadar belli olmayacağı bir bakım masrafıyla yüzleşmeyeyim diye. İkinci elde böyle bir durum var. Doğru fiyatlandırılmış, şişirilmemiş otomobiller satıyor ama geçmişte olduğu gibi daha fazla isteyeyim, nasıl olsa satarım diye bekleyenler Bekleme süreleri, ikinci eldeki bekleme süreleri bize gösteriyor ki o otomobiller bekliyor. Efendim 2024 ve 2025 yılında otomobil piyasasında en çok konuştuğumuz şey elektrikli otomobil mi, içten yanmalı otomobil mi? Aslında dünya 2035 yılında içten yanmalı fosil otomobillerin fişini çekecek, artık satışını gerçekleştirmeyecek ve daha temiz, daha yaşanılabilir bir ülke, küresel ısınma gibi gerekçeler söyleniyordu. Ama ABD Başkanı'nın son açıklamasına bakarsak onlar ne diyor? Biz diyor içten yanmalı otomobillere savaş açılıyordu. Biz bunu durdurduk. Yani demek istiyor ki biz Çin'le içten yanmalı ve elektrikli otomobillerle rekabet edemeyeceğiz. Çin büyümeye devam ediyor. Küresel bir güç haline geldi. 100 yıllık içten yanmalı otomobil markalarını adeta 2-3 yılda satışlarına geçmiş, piyasayı ele almış durumda elektrikli otomobillerle Çin. ABD Başkanı da aslında sinyali verdi. Avrupa'da zaten arkadaşlar bu işin peşini bırakmış durumda. Eskisi kadar sıkı bir şekilde içten yanmalı otomobillerle ilgili kötü söylem geliştirmiyorlar. Elektrikli otomobillerle yatırımlar eskisi kadar yoğun değil. ABD Başkanı da bunu resmen aslında ağzındaki baklayı çıkardı. Dedi ki biz artık içten yanmalı otomobillere savaş açmıyoruz. Bu söylem şunu gösteriyor ki içten yanmalı otomobiller de elektrikli otomobillerle beraber uzun bir süre bizimle olacak. Yani bu eş zamanlı bir şekilde hem içten yanmalı otomobiller gelişecek, dönüşecek hem de elektrikli otomobiller tekrar üretilmeye, efendim tekrar geliştirilmeye, menziller uzamaya devam edecek. Efendim 2025'te olduğu gibi 2026 yılında da piyasayı gün gün en doğru şekilde analiz edip otomobil dünyası izleyicisiyle son gelişmeleri aktarıyor olacağız. Biz otomobil piyasasında gerçekten tarafsız, objektif bir şekilde izleyicilerimize doğru bilgiyi sunmaya çalışıyoruz. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.